Hocam, spesifik bir soru sormak istiyorum. Özellikle Türkmenistanlı öğrenciler için. Türkmenistan öğrenciler birçok güzel bölümlerin olduğu üniversiteye okumak istiyorlar, kariyer yapmak istiyorlar. Dolayısıyla tercih eden Türkmenistan öğrenciler için nasıl bir kolaylık sağlayabilirsiniz?
Şimdi e, önce şunu söylemek lazım. Türkmen, Türkmenistan hükümetinin nezdinde kabul edilmiş bir üniversiteyiz biz. İstanbul Medipol Üniversitesi o Türkmenistan hükümetinin listesinde olduğu için bu bir numaralı kolaylık bir kere. Öğrenci bize başvurduğu anda bütün işlemlerinin Türkmenistan makamlarınca yapılması kolay bir hal alıyor. Bu bir. İkincisi, biz geçmişteki dört yıldır edindiğimiz çok güçlü bir tecrübe var, bir birikim var. Bu tecrübeyi biz artık Türkmenistan'da öğrencinin ne istediğini biliyoruz. Bunun dışında bizim Türkmenistan'daki pek çok bankayla, Halk Bankası, e, işte e, yani sizin orada başka bankalarınız da var.
Evet.
Onların hepsi bizi biliyor. Medipol Üniversitesi'nden geldiğinde bir güven duyuyorlar. E, çünkü biz Türkmen öğrencileri buraya öğrenci olmaları hasebiyle alıyoruz. Burada eğitim görüyorlar ve şunu gururla söyleyebilirim. yetmiş altı tane bölüm var üniversitemizde. Bunun on üç tanesinin geçen seneki birincileri Türkmen öğrenciydi. Bunun anlamı şu.
Bravo.
Eğer birinci bitirirse çocuk, bakın Türk öğrenci de var, uluslararası öğrenciler de var. Ayrım yok ama birinciler Türkmen öğrenci. Bu ne demek biliyor musunuz?